TT olmuş. Allah ya, böyle ani ani güncelleme şu sayfayı be. Bir gün gideceğiz göt altına, yarak marak bir şey fırlayacak böyle. Çarpacak suratımıza. Ondan <laughs> sonra kurtar kanalı kurtarabilirsen. Dur işte kardeş, ben burayı açmak, burayı görmek istiyorum. Niye güncelliyorsun kendi kendine? Geçen de Allah'tan yayında değildim. İyi ki yayında değildim. Bir anda ekrana telefon numaram çıktı Twitter'da. Gezerken yayın dışı. Hala bu telefon numarasını mı kullanıyorsun? Orospu çocuğu, başka bir şey kullanıyorsam değiştiririm zaten. Sana ne? Yayında mayında çıksa ekrana al git uğraştır, ondan sonra değiştireceğim de şu olacak da bu olacak da. Bırak kapat, sorma ya bana. <laughs> Hala bunu mu kullanıyorsun? Ha? Bak göster göster millete. Ver, aile değil misiniz? Ver ulan numaranı, ne olacak? Bu değil mi? 552 <laughs> falan diye böyle başlıyor. <laughs> Evet, Sedat Peker'in tweet'i yine gündemi belirliyor. Yani Allah, ben hala inanamıyorum bu Sedat Peker mevzusunun üzerinden haftalar aylar geçti ama ya ben hala işte eski bir suç örgütü liderinin çıkıp video çekip ülke gündemini belirlediği ve böyle gizli bağlantıları iddia olarak ifşa ettiğine inanamıyorum. Garip. Neyse, yine bir tweet atmış. Habertürk kanalında Süslü Süleyman'ı aklamak için sözde muhalif gazeteciler çağırıp tezgahı kuran anonsçu Veys Ateş, yoklamalara konuk oyuncu olarak alacağız. Anonsçu Veys, sen zalimin yanında saf tuttun. Pazar günü görüşeceğiz. Seni de kibrit kutusuna sokacağım demiş. Ya, Veys Ateş bir gazeteci biliyorsunuz, sunucu. Veys Ateş ne yapmış olabilir? Bu konularla ne bağlantısı var? Onun neyi çıkacak? Hani acaba böyle hop Veys sen burada mısın? Tamam falan mı yapılacak? Yoksa Veys Ateş de şuna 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 karıştı, şöyle işleri var mı denilecek? Erdoğan'a ulaşır mı pazar? Hayır, bu pazar Erdoğan'la alakalı konuşmayacak. 14'ünden sonra Erdoğan'la alakalı bir video yayınlayacağını söyledi hatta, yanlış bilmiyorsam. Şuradan bakalım ona da. Şuna bak, 1.2 milyon takipçi olmuş. <clears throat> Retweetlerden bulabilirsek eğer. Heh, bunu okuduk. Burada bir açıklaması var. Yep. Bazı maaşı namusu kadar olan gazeteciler benim bu pazar Tayyip abiyle helalleşmek için çekeceğim videoyu 14 Haziran'da Sayın Joe Biden'le yapacağı görüşmede Tayyip abinin elini zayıflatmak için çekeceğimin propagandasını yapmaktalar. Yani bana ajan diyorlar. Tayyip abiyle helalleşme videosunu 14 Haziran sonrasına bırakıyorum.
Ama söz namus çekeceğim. Bu pazar para alan milletvekilini. Şimdi burası önemli çünkü ortada para alan bir siyasetçi vardı. Bunun bir milletvekili olduğunu öğrendik. Şimdi kim olduğunu da öğreneceğiz. Biliyorsunuz Süleyman Soylu da söylediğinde, diğerleri de dile getirdiğinde para alan bir siyasetçi diyorlardı. Açık açık para alan milletvekili denilmiş. Artık yani şu an mecliste sözde milletin vekili olan birinin 10 bin dolar rüşvet aldığı söylenecek. Hatta bunu Süleyman Soylu da söylediğine göre bu artık bir gerçek. Hani buna iddia demek bilemiyorum. Göreceğiz. Para alan milletvekilini, Pamuk Ören'i ve Süslü Süleyman'ı kibrit kutusuna sokacağım. 40 yaşından genç kardeşlerim, bu hafta çok eğleneceğiz hem de çok demiş. Daha sonra da işte insanlar geri adım attı. Erdoğan'dan korktu vesaire. Ya ben şeyi falan düşündüm. Onu da açık söyleyeyim. Acaba anlaşma mı yapıldı? Hani Erdoğan'la alakalı bir şeyler söyleyecekti. Bunun söylenmesi istenmedi. Ve o yüzden anlaşma yapıldı. O video yalan oldu gibi mi diye düşünüyordum. Ondan sonra şöyle bir açıklama yapmış. Bana geri adım attı diyen kardeşlerim, bizde geri adım olmaz. Hep ileri, hep ileri. <laughs> İki ileri bir geri. Ancak siz insan psikolojisinden, toplum sosyolojisinden, sözlü savaş sanatından bir haber olduğunuz için böyle yorumluyorsunuz. Allah Allah. <laughs> Bana güvenin, Tayyip abiyle ölüm bile olsa karşılıklı helalleşeceğiz. Ayın 14'ünden sonra görüşeceğiz. Benim gibi 40 yaşından büyük olanlar üzülmeyin. Sizler de misafirsiniz. Bu pazar günü çok şenlikli olacak demiş. Bu pazar günü ismini geçireceği isimleri söylemiş. Araya bir de konuk oyuncu olarak Veys Bey'i alacağını <laughs> konuk oyuncu <laughs> Veys Bey'i alacağını söylemiş. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bugün ne günlerden? Perşembe. 3 gün sonra. Haydi bakalım. Siyah kardeşim, düğün yapacağız, altın düler mi? Altın düşer mi? Biri bilgi versin.